Evet arkadaşlar, bugün tatile gideceğim için bavulumu hazırlayacağım. Şuradan bavulumu alayım. Evet, bavulumu aldım ve açtım. Şuradan kıyafetlerimi alayım. Evet arkadaşlar, bu elbiseyi götüreceğim. Belki parti olur. Oraya giderim, hemen koyayım. Evet, kıyafet koydum. Buradan başka bir elbise alayım. Bir de bu elbiseyi götüreceğim. Pardon, düştü. Hemen alayım. Bir de bu elbiseyi götüreceğim. Hemen yerine koyayım. Evet, elbiseyi koydum. Şimdi diğer elbiseyi alayım. Arkadaşlar, bunu size net gösterebildim. Şöyle bir elbise alacağım yanıma. Evet arkadaşlar, böyle bir mayo alacağım. Tabii ki tatile gittiğim için yüzeceğim. O yüzden en gerekli şey hemen koyayım. Ve tabii ki bu alt üst takımımı koyacağım. Şunu da alayım yerden. Arkadaşlar, bunu da koydum. Bütün dolabı boşalttım resmen, ne alemi. Neyse, bunu da kapatayım. Evet arkadaşlar, kıyafetlerimi koydum. Sıra ayakkabılarda. Şunu belki böyle spora giderken giyerim. Bunu hemen koyayım. Arkadaşlar, bunu koydum. Şimdi şu topukluyu tabii ki partide giyerim ya da güzel bir yere giderken hemen alayım. Evet. Evet, bunu da buraya koydum. Sıra plajda giyeceğim spor ayakkabılarda. Çok güzel bunlar. Hemen bunları da alayım. Evet, bütün eşyalarımı koydum. Şimdi valizi kapatacağım. Evet, valizimi kapattım. Elime aldım. Hemen yerime koyayım. Sonra da size şapkamı göstereceğim. Evet, valizi de koydum. Şimdi şapkamı göstereceğim. Şuradan hemen alayım. Evet arkadaşlar, şapkamı da taktım. Yeni aldım. Ay, düştü. Her şeyi de düşürüyorum. Ne sakarım ya. Şunu da alayım, yerine koyayım. Evet, bebeklerimi uyuttum. Şimdi yemek hazırlama zamanı. Şuradan bir şeyler alayım. Ay, şuradan bir boron alayım, dökerim. Evet, bebeklerime şimdi organik mamalar hazırlayacağım. Şuradan şunu dökelim. Şunu da dökelim. Evet, biraz bu burada pişsin. Ah, bebeklerim ağlıyor. Anneciğim. Hadi sizi oturtalım da mamaları yedirelim. Evet, ikisini de oturttum. Ay, ben yemeği unuttum. Ne diyorum? Aklımdan her şey geçiyor ama yapmayı unutuyorum. Şuradan yemeği alayım. Ay, bir borona doldurayım. Hemen alayım. Evet, bir borona doldurdum. Bir boronu alayım. Bebeklerime içireyim. Evet, bir borana kattık. Şimdi bebeklerimizin odasına gidelim. Bekleyin, geliyorum.
İlk önce sen iç bakalım. Şimdi de sen iç.
Ding dong.
Aa, kapı çaldı. Şunu bırakayım da kapıyı açayım. Hemen kapıyı açayım. Aa Melis, hoş geldin hayatım. O kadar yoğunum ki senin geleceğini unuttum. Gel bir sarılalım. Hazır mısın tatil için? Evet, çok hazırım. Hadi gel de oturalım, sonra da tatile yola çıkalım. Ben bebeklerimi bebek arabasına koyuyorum. Sen şurada bekle. Tamam. Dondur. Evet, bebek arabamı getireyim de bebekleri koyayım. Getirdim. Şimdi bebeklerimi koyayım. Bebeklerimin valizleri de bunlar da. Şimdi yola çıkabiliriz. Hadi Melis gel. Geliyorum. Evet Melis, sen bebeklere göz kulak ol. Ben valizi arabaya yerleştireyim. Şuradan alayım. Şurada dursun. Ben de bebekleri alayım. Evet Melis, hadi ben çantaları oraya koydum. Bebekleri alıyorum. Sen de artık valizi arabaya koyarsın. Hemen alayım. Evet, şimdi valizleri şuraya koyayım. Hemen açayım. Valizleri de koydum. Şimdi bebekleri bindireyim. Gelin bakalım ufaklıklar. Dondur. Evet, bebekleri de arka tarafa yerleştirdim. Şimdi ben bineceğim hemen arabayı. Ay, ben Melis'i unuttum. Evde kaldı. Melis hadi gel arabaya binelim. Tamam. Aa, arkadaşlar ben size güle güle demeyi unuttum. Ben şimdi gidiyorum, maceralarıma devam ettireceğim. İzlemeyi unutmayın. Görüşürüz.